Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şehrinde Ebu Kudame olan bir zat vardı. Allahu Teala bu adama kendi yolunda cihad etmeyi ve Rumlara karşı gazveler düzenlemeyi çok sevdirmişti. İşte bu adam bir gün Resulullah'ın mescidinde oturmuş arkadaşları ile sohbet ediyordu. Arkadaşları ona dediler ki, bize cihatta yaşadığın en ilginç olayı anlatır mısın? O da elbette anlatırım diyerek şu olayı anlatmaya başladı. Ben geçmiş senelerin birinde silahlarımı taşıması için bir deve almak üzere Rakka şehrine girdim. O şehirde bir gün otururken yanıma bir kadın geldi ve dedi ki, ey Ebu Kudame, duydum ki sen cihattan çok bahsediyor ve ona teşvik ediyormuşsun. Gerçek şu ki Allahu Teala başka kadınlara nasip etmediği kadar bana çok saç nasip etti. İşte ben de bu uzun saçımı kestim ve ondan bir at yuları düzelttim. Hiç kimsenin saçımı görmemesi için de saçımı toprağa buladım. Ben istiyorum ki sen benim bu saçımı alıp kendinle götüresin. Ne zaman ki kafirlerin bellerine girerseniz, kahraman mücahitler meydanda dolaşmaya başlasa, oklar atılmaya, kılıçlar kınlarından sıyrılmaya başlasa ve mızraklar da düşmana doğrultulsa, işte o zaman senin ihtiyacın varsa, eğer senin ihtiyacın yoksa ihtiyacı olan bir mücahit bu saçımı alıp kullansın. Ta ki benim saçım da bu savaşta hazır bulunsun ve Allah yolunda tozu toprağa bulansın. Gerçek şu ki ben dul bir kadınım. Benim önceleri kocam ve kardeşlerim vardı. Hepsi de Allah yolunda şehit edildiler. Eğer bana da cihat farz olsaydı ben de cihad ederdim. Ebu Kudame diyor ki, daha sonra kadın bana saçından ördüğü yuları teslim etti ve sözlerini şöyle sürdürdü. Ey Ebu Kudame, biliyor musun kocam şehit düştüğünde geride bana gençlerin en güzellerinden bir delikanlı bıraktı. Bu delikanlı yani oğlum Kur'an-ı Kerim'i, ata biniciliği ve ok atmayı gayet güzel öğrendi. Oğlum geceyi kıyamla, gündüzü de oruçla geçirmektedir. Yaşı ise henüz on beştir. Şu anda babasının kendisine miras olarak bıraktığı çiftlikte çalışıyor. Ümit ediyorum ki sen gitmeden o da gelir de onu seninle birlikte Allah'a bir hediye olarak gönderirim. Ayrıca İslam aşkına senden rica ediyorum, beni arzu ettiğim bu sevaptan mahrum etme. Ebu Kudame diyor ki, ben de kadının verdiği yuları kendisinden teslim aldım. Gerçekten de bu yular tamamen kadının saçından örülmüştü. Kadın bana dedi ki, gönlüm rahat etsin istiyorum. Lütfen şimdi gözümün önünde bunu yüklerinin arasına yerleştir. Ben de yuları yüklerimin arasına yerleştirdim. Ve arkadaşlarım yanımda olduğu halde Rakka'yı terk ettim. Tam olarak Mesleme bin Abdülmelik Kalesi'nin yanında gelmiştik ki bir süvari yüksek sesle arkamızdan bağırarak bize doğru geliyordu.
Allah sana merhamet etsin ey Ebu Kudame, dur beni bekle diyordu. Bunun üzerine ben de durdum ve arkadaşlarıma siz ilerleyin, ben de gelenin kim olduğuna bir bakayım dedim. Bu arada süvari de bana iyice yaklaşmıştı. Gelince de hemen bana sarıldı ve dedi ki senin arkadaşlığından beni mahrum etmeyen ve hüsrana uğramış olarak geri döndürmeyen Allah'a hamdü senalar olsun. Ben de dedim ki sevgili dostum, lütfen yüzünü aç da seni görebileyim. Eğer savaşta sana ihtiyaç varsa seni götürürüm. Ama ihtiyaç yoksa da seni geri çevirmek zorunda kalırım. Bunun üzerine süvari yüzünü açtı. Bir de ne göreyim? Yüzü adeta ayın on dördü gibi parlayan, üzerinde varlıklı hayatın alametleri bulunan küçücük bir delikanlı. Ona dedim ki sevgili dostum, senin baban yaşıyor mu dedim. Hayır, yaşamıyor. Zaten ben babamın intikamını almak için seninle gelmek istiyorum. Çünkü babam şehit oldu. Belki de Allah babama nasip ettiği gibi bana da şehadet nasip eder. Yine ben dedim ki sevgili dostum, peki annen yaşıyor mu? O dedi ki evet yaşıyor. Bunun üzerine ben ona öyleyse annene git ve ondan izin al. Eğer izin verirse verir, yok vermezse onun yanında ve hizmetinde kal. Zira senin için annene itaat etmen cihattan daha faziletlidir. Çünkü cennet hem kılıçların gölgesi ve hem de annelerin ayakları altındadır dedim. Delikanlı ise bana şöyle cevap verdi. Ey Ebu Kudame, sen beni tanımadın mı? Hayır dedim. O ise şöyle devam etti sözlerine. Ben emanetin sahibi olan kadının çocuğuyum. Sen annemin sana yuları veren kadının vasiyetini ne de çabuk unuttun. Ayrıca ben inşallah şehit oğlu şehit olmak istiyorum. Allah aşkına senden rica istiyorum. Seninle beraber Allah yolunda cihada çıkmaktan beni mahrum etme. Hem ben hafızul Kur'an'ım. Kur'an'ı ezbere biliyorum. Allah Resulü'nün sünnetini de iyi bilirim. Ata binmeyi ve ok atmayı da iyice öğrenmişim. Şu arkamda bıraktığım şehirde benden daha iyi bir süvari yoktur. Zaten annem geri dönmemem için benden yemin aldı. Şöyle dedi annem: yavrum, kafirlerle karşılaştığında sakın onlara sırtını dönüp de kaçma. Canını Allah'a sat. Allah'ın yakınlığını arzu et. Ve cennette salih dayılarınla beraber babana komşu olabilmek için Allah'a dua et. Olur da Allah sana şehadet nasip eder. Ederse bana da şefaat et. Çünkü duyduğuma göre şehit olan bir kimse ailesinden ve komşularından yetmiş kişiye şefaat edecektir.
Annem bundan sonra beni göğsüne yasladı ve başını göğe kaldırarak şöyle dedi. İlahi, ey benim sahibim ve efendim, işte bu benim yavrumdur. Kalbimin reyhanı ve gönlümün meyvesidir. Onu sana bağışlıyorum. Onu babasına kavuştur. Ebu Kudame diyor ki, delikanlının sözlerini dinleyince onun güzelliğine ve gençliğinin baharında oluşuna öyle ağladım, öyle üzüldüm ki ayrıca annesine çok acıdım ve merhamet ettim. Nasıl oluyor da bunlara, bütün bunlara sabredebiliyor diyerek hayretler içinde kaldım. Bunu gören genç, amcacığım neden ağlıyorsun? Eğer yaşım küçük diye ağlıyorsan şunu unutma ki Allah kendisine isyan ettikleri takdirde benden daha küçük olanlara dahi azap edecektir dedi. Ben ise dedim ki hayır, yaşın küçük diye ağlamadım. Annenin mahzun kalbini düşünerek ağladım. Senden sonra ne yapacak? Nasıl olacak? Ebu Kudame diyor ki bundan sonra biz gençle birlikte yola koyulduk. Ve o gece bir yerde konaklayıp dinlendik. Sabah olduğunda yeniden yola koyulduk. Genç ise bir an olsun Allah'ı zikretmekten geri durmuyordu. Onu dikkatlice gözlemlediğimde gördüm ki ata bindiğinde bizden daha iyi bir süvari, konakladığımızda ise hepimizin hizmetçisiydi. Biz yola devam ettikçe de azmimiz bileniyor, dinçliği artıyor, kalbi berraklaşıyor ve üzerinde sevinç alametleri beliriyordu. Bu halde biz yol almaya ve ilerlemeye devam ettik. Güneşin battığı esnasında müşriklerin memleketine iyice yaklaşmıştık. Orada konakladık. Hepimiz oruçlu olduğumuz için de delikanlı bize iftarlık bir şeyler pişirmeye koyuldu. Bu esnada uyku gence hakim oldu ve uzun bir uykuya daldı. Bir de baktım ki genç uyuduğu esnada tebessüm ediyor. Hemen dönüp arkadaşlarıma dedim ki şu gencin uykudaki tebessümüne de bakın hele. Nihayet genç uyanınca ona dedim ki sevgili dostum, biraz önce seni uykuda gülerken gördüm. O da dedi ki ben güzel bir rüya gördüm ve çok hoşuma gitti. İşte bu rüyadan dolayı güldüm. Ben nasıl bir rüya deyince de genç anlatmaya başladı. Kendimi çok acayip ve yemyeşil bir bahçede gördüm. Ben bahçede dolaşırken orada bir saray olduğunu fark ettim. Saray gümüşten, balkonları ise inci ve cevherdendi. Kapıları ise altındandı. Tüm perdeleri çekilmişti. Bir de baktım ki bazı genç kızlar perdeleri kaldırıyorlar. Yüzleri ay gibi parlıyordu. Beni görünce dediler ki merhaba. Ben de onlardan birine elimi uzatıp dokunmak istedim. Bunun üzerine içlerinden biri dedi ki acele etme, henüz senin zamanın gelmedi. Bu arada ben onların kendi aralarında şöyle konuştuklarını duydum. Bu genç Marziye'nin kocasıdır. Sonra da bana Allah sana merhamet etsin, ilerler misin dediler. Ben de öne doğru yürüyüp ilerledim.
Baktım ki gördüğüm sarayın en tepesinde kırmızı altından yapılmış bir oda. Bu odanın çatısında ise yemyeşil zümrütten yapılmış bir yatak. Yatağın ayakları ise beyaz gümüşten yapılmıştı. Yatağın üzerinde yüzü güneş gibi parlayan bir genç kız oturmuştu. Allah gözüme ve aklıma mukayyet olmasaydı odanın güzelliği ve kızın parlaklığı karşısında gözümü kaybedebilir, aklımı kaçırabilirdim. Bu genç ve güzel kız beni görünce dedi ki, ey Allah'ın velisi ve sevgili kulu, merhaba, hoş geldin. Sen benimsin ve ben de seninim. Bunu duyunca ona sarılıp göğsüme yaslamak istedim. Ama o dedi ki, yavaş ol, sakın acele etme. Çünkü sen çirkin işlerden uzak birisin. Seninle buluşma vaktimiz yarın öğle namazı vaktidir. Seni bununla müjdeliyorum. Sana müjdeler olsun. Ebu Kudame diyor ki, ben de gence dedim ki, sevgili dostum, sen hayır görmüşsün. Hayır olacaktır inşallah. O geceyi gencin rüyasından ötürü hayretler içerisinde geçirdik. Sabah olur olmaz da derhal atlarımıza bindik. Tam bu esnada ise münadimiz şöyle nida ediyordu. Ey Allah'ın atlarının süvarileri, atlarınıza binin ve cennetle sevinin. Ağır ve hafif olarak cihada çıkın. Evet, aradan kısa bir zaman geçmişti ki küfür ordusu, Allah onları perişan etsin, yayılmış çekirgeler gibi bize saldırmaya başladılar. Bizden onlara ilk hamle yapan da bu genç delikanlı idi. Delikanlı onların birliğini darmadağın etti. Kuvvetlerini böldü ve tam ortalarına daldı. Onlardan nice adamları öldürdü ve nice kahramanları yere serdi. Onu böyle görünce derhal yanına varıp atının yularından tuttum ve dedim ki, sevgili dostum, derhal geri dön. Zira sen bir çocuksun, savaş taktiklerini ve hilelerini bilmezsin. Bunun üzerine genç bana dedi ki, amcacığım, sen Allahu Teala'nın şu kelamını duymadın mı? Ey iman edenler! Küfredenlerden bir grupla karşılaştığınızda sakın onlara arkanızı dönmeyin. Sen benim cehenneme girmemi mi istiyorsun? Genç benimle bu şekilde konuşurken birden müşrikler adeta tek bir insanın hamlesine benzer bir hamle yaptılar bize. Benimle gencin arasına girdiler ve onunla konuşmama mani oldular. Artık herkes kendi derdine düşmüştü. Öte yandan Müslümanlardan çok kişi şehit olmuştu. Nihayet her iki grup ayrılıp herkes kendi başına kalınca gördük ki ölüler sayılamayacak kadar çoktu. Ben de bu arada atımla ölüler arasında dolaşmaya başladım. Ölülerin kanları yerlere dökülüyor, kandan ve toz topraktan yüzleri tanınamıyordu. İşte ben tam ölüler arasında dolaşırken birden atların ayakları altında çiğnenmiş genci fark ettim.
Toprak yüzünü tamamen bürümüştü ve kanlar içinde yerde kıvranıyordu. Bir yandan da şöyle diyordu: Müslümanlar, Allah aşkına bana amcam Ebu Kudame'yi gönderin. Onun bu haykırışını duyar duymaz derhal yanına koştum. Ancak toprak ve kanın çokluğundan ve atların yüzünü çiğnemesinden dolayı onu tanıyamadım. Hemen dedim ki buyur işte geldim. Ben Ebu Kudame'yim. Genç dedi ki amca biliyor musun? Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki gördüğüm rüya doğru çıktı. Evet, şüphesiz ben yuların sahibi olan kadının oğluyum. Bu sözünü duyunca derhal çocuğun üzerine kapaklandım ve iki gözünün ortasından öptüm. O güzel yüzünden toprak ve kanları sildim. Ona dedim ki sevgili dostum, amcan Ebu Kudame'yi de unutma olur mu? Kıyamet gününde ona da şefaat et. Genç bunun üzerine şöyle dedi: senin gibisi asla unutulmaz. Ne o yüzümü kendi elbisenle siliyorsun. Oysa ki ben, oysa ki benim elbisem bunun için seninkinden daha uygundur. Amcacığım lütfen bırak. Ben Rabbimle bu şekilde karşılaşmak istiyorum. Amcacığım, hani sana anlattığım huri var ya, işte o şu anda gelmiş başucumda duruyor ve ruhumun çıkmasını bekliyor. Ve şöyle diyor: çabuk ol, seni çok özledim. Allah aşkına amcacığım, eğer Allah seni sağ salim geri döndürürse benim bu kana bulanmış elbiselerimi çocuğunu yitiren mahzun ve zavallı anneme götürüp veresin. Annem bilsin ki ben onun vasiyetini zayi etmedim. Müşriklerle karşılaştığımda da onlardan korkmadım. Ona ayrıca benden selam söyle. Bir de ona de ki Allah senin bağışladığın hediyeni kabul etti. Amcacığım, benim bir de küçük kız kardeşim var. Henüz on yaşında. Ben her eve girdiğimde beni karşılar ve bana selam verirdi. Çıktığım zaman ise bana en son o veda ederdi. Bu son çıkışımda yine bana veda etti ve dedi ki Allah aşkına ağabey geç kalma. Eğer onu görürsen benden selam et ve de ki ağabeyin diyor ki kıyamet gününe kadar kardeşim Allah'a emanettir. Genç bundan sonra tebessüm etti ve şöyle dedi: Şahitlik ederim ki Allah birdir ve hiçbir ortağı yoktur. Vaadinde durmuştur. Ve yine şahitlik ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Bu Allah'ın ve Resulünün vaat ettiği şeydir. Allah da Resulü de doğru söylemiştir. Daha sonra da ruhunu teslim etti. Onu kendi elbiselerine kefenledik ve defnettik. Allah ondan razı olsun ve onu muradına eriştirsin. Ebu Kudame diyor ki, bu gazveden dönüp de Rakka'yı terk ettiğimizde benim gencin annesini ziyaret etmekten başka bir düşüncem yoktu. Bir de baktım ki güzelliği ve parlaklılığı tıpkı gence benzeyen küçük bir kız çocuğu her geçene amcacığım nereden geliyorsun diye soruyor. Onlar da savaştan geliyoruz diyorlar. Bu defa kız peki ağabeyim sizinle beraber gelmedi mi diye soruyor. Onlar da biz ağabeyini tanımıyoruz diye cevaplıyorlar.
Ben kızın sesini duyunca ona doğru ilerledim. Kız bana dedi ki, amcacığım nereden geliyorsun? Ben savaştan dedim. Bu defa kız, peki ağabeyim sizinle gelmedi mi dedi. Ve ağlayarak şunları söyledi. Ağabeyim dönmedikten sonra bütün insanlar dönmüş. Bana ne? Kızın bu sözleri üzerine beni bir hıçkırık tuttu. Ama onun üzülmesinden korktuğum için kendimi zoraki zapt ettim. Daha sonra ben kıza dedim ki, yavrum evin sahibesine söyler misin? Ebu Kudame kapıda seninle konuşmak istiyor. Kadın bu arada sesimi duydu ve dışarıya yanıma çıktı. Rengi değişmişti. Ona selam verdim. O da selamımı aldı. Sonra dedi ki, ey Ebu Kudame, müjde vermeye mi geldin? Taziye iletmeye mi geldin? Ben de Allah sana rahmet etsin. Lütfen söyler misin? Taziye nedir? Müjde nedir? Bunun üzerine kadın dedi ki, eğer yavrum sağ salim dönmüşse sen taziyeye gelmişsin. Yok, eğer Allah yolunda öldürülmüşse o zaman müjde vermeye gelmişsin demektir. Ben dedim ki, o zaman sana müjdeler olsun. Çünkü Allah senin hediyeni kabul etti. Bundan sonra kadın ağladı ve dedi ki, kabul mü etti? Ben evet deyince kadın, yavrumu kıyamet günü benim için azık kılan Allah'a hamdü senalar olsun. Daha sonra ben dedim ki, oğlunuzun kız kardeşi nerede? Ne yaptı o? Kadın dedi ki, biraz önce seninle konuşan o idi. O arada kız çocuğu bana doğru geldi. Ona dedim ki, ağabeyin sana selam söylüyor ve diyor ki, kız kardeşim kıyamet gününe kadar Allah'a emanettir. Kız bunu duyar duymaz bir çığlık attı ve bayılıp yüzüstü yere kapaklandı. Bir müddet sonra onu kaldırmak istediğimde ölmüş olduğunu gördüm. Artık hayretler içinde kalmıştım. Sonra gencin yanımdaki elbiselerini annesine teslim ettim ve ona veda ederek çıktım. Orayı terk ettiğimde gencin ve kız kardeşinin durumundan dolayı mahzun, annelerinin sabrından ötürü de hayretler içerisindeydim. Hafız Allame Ebu Muzaffer bin Cevzi adındaki alim diyor ki, bu hikaye bana ulaştığında tevbe eden kadınların ördüğü tam üç yüz yular bana geldi diyor.